Evet, merhaba gençler. on sekizinci haftadayız. on sekizinci haftaya mitokondri ile başlıyoruz arkadaşlar. Mitokondri, ökaryot hücrelerde bulunan çift katlı zara sahip olan bir organeldir. Arkadaşlar, mitokondride dış zar düz ve esnektir arkadaşlar. İç zar ise krista adını verdiğimiz kıvrımlardan oluşmuştur. Bu zarın adı krista arkadaşlar. Krista. Dıştaki zar düz, içteki zar krista. Gençler, krista üzerinde elektron taşıma sistem elemanları var. E T S elemanları. Bunlar işte oksidatif fosforilasyonda iş gören elemanlar arkadaşlar. Aynı zamanda A T P sentaz enzimi var. A T P'nin efendim sentezlenmesini sağlayan bir enzim. İç kısmına ise ne diyoruz gençler? İç, iç kısmına ise matrix diyoruz. Mitokondrinin iç sıvı kısmına matrix diyoruz. Peki hocam matrixte neler var? Matrixte halkasal bir D N A var arkadaşlar. Bakın mitokondrinin kendine ait D N A'sı var ve bu D N A bakterilerde olduğu gibi halkasal yapıya sahip. Aynı zamanda mitokondrinin kendine ait ribozomu var arkadaşlar. Mitokondrinin sitoplazmasında halkasal D N A ve ribozom bulunmakta gençler. Peki mitokondri ne yapıyor? Mitokondri hücrede enerji santrali olarak iş görüyor. Yani A T P sentezliyor gençler. Organik besin içindeki kimyasal bağ enerjisinin oksijen varlığında hücrenin kullanabileceği A T P formuna dönüşmesi mitokondride gerçekleşir. Bu olaya oksijenli solunum deniyor arkadaşlar. Oksijenli solunumda besin artı oksijen, karbondioksit, su ve enerjiye ne yapıyor gençler? Parçalanıyor. Arkadaşlar mitokondri hücrenin enerji santrali dedik. Aslında hücrenin babası gibi düşünebilirsiniz bunu. Ne yapıyor efendim? Mitokondri A T P'yi üretiyor. Ürettiği A T P hücredeki diğer hayatsal faaliyetlerde kullanılıyor. O zaman şuradan şunu çıkarabilirsiniz. Mitokondri zarından A T P geçiş yapıyor gençler. Şimdi gençler devam ediyorum. Efendim biraz önce mitokondriyi ben çizmeye çalışmıştım ama burada tekrar bakalım. Bakın dış zarı, iç zar krista denilen kıvrımlardan oluştu. İçinde ne vardı? Sıvı kısmında ne deniyordu? Matrix deniyordu. Burada ribozom var. Ribozomun büyüklüğü e, ökaryot hücrenin ribozomu kadar değil, daha küçük yapıya sahip. Efendim halkasal yapıda da bir D N A'sı var. Kendine ait R N A'sı var ve ribozomu var. Şimdi bakın mitokondrinin kendine ait D N A'sının olması hangi avantajı sağlıyor ona? Çekirdek kontrolünde kendine eşleyebiliyor arkadaşlar.
Efendim mitokondrinin yine kendine ait ribozomunun olması ne avantajı sağlıyor? Kendi enzimlerini, efendim kendi proteinlerini ne yapabiliyor? Kendisi sentezleyebiliyor. Çünkü içinde ribozom var arkadaşlar. Peki. Şimdi diyeceksiniz ki hocam işte e, mitokondrinin dış zarı düz, iç zar krista denilen işte kıvrımlı bir yapıya sahip. Neden kıvrımlı? Arkadaşlar bakın bu kıvrımlarda ne vardı? Elektron taşıma sistemi elemanları ve A T P sentaz enzimi. İşte bu enerjinin daha verimli şekilde sağlanması için, daha verimli şekilde üretilebilmesi için kıvrımlı bir yapıya sahiptir arkadaşlar. O zaman dedik ki mitokondrinin kendine ait D N A'sı var dedik. Kendine ait D N A'sının olması neyi sağlıyor? Kendini eşleyebilmesini. Peki mitokondri kendini kafasına göre mi eşliyor? Yani kimseye sormadan kendini eşleyebiliyor mu? Hayır. Kim kontrolünde? Çekirdek kontrolünde mitokondri kendini eşliyor arkadaşlar. Şimdi gençler mitokondride A T P üretiliyor değil mi? Acaba mitokondride üretilen A T P hangi düzeyde? Arkadaşlar mitokondride substrat düzeyinde fosforilasyon ile ve oksidatif fosforilasyon ile ne yapılır? A T P üretilir. Oksijenli solunumun e, bazı reaksiyonları mitokondride devam eder gençler. Şöyle kısaca bahsetmek isterim bundan. Arkadaşlar oksijenli solunumda glikoliz evresi, glikoliz evresi, efendim Krebs döngüsü ve E T S evresi dediğimiz evreler var. Gençler glikoliz evresinde glikoz pürüvik asite parçalanır ve glikoliz evresi tüm canlılarda sitoplazmada gerçekleşir. Eğer oksijenli solunum yapan canlı ökaryot ise mitokondrisi vardır. Dolayısıyla glikoliz evresinden sonra gelen Krebs döngüsü ve E T S evresi dediğimiz evreler nerede gerçekleşir? Mitokondride gerçekleşir. Biraz daha ayrıntıya gireceğim. Hatta Krebs döngüsü mitokondri matriksinde gerçekleşirken E T S evresi krista üzerinde gerçekleşmektedir arkadaşlar. O zaman e, oksijenli solunumda mitokondriye sitoplazmadan ne giriyor? Pürüvik asit giriyor. Nereden çıktı hocam derseniz arkadaşlar glikoliz evresinde glikoz pürüvik asite kadar parçalanır. Dolayısıyla bu pürüvik asit sitoplazmadan mitokondriye girer ve diğer evreler burada gerçekleşir arkadaşlar. Şimdi gençler Ee, efendim Annelerimiz kıymetli tabii ki, değil mi? Anne olmak güzel bir duygu arkadaşlar ve kıymetliler bizim için. Gençler, bazı istisnalar dışında hepimizin mitokondriyal D N A'ları annelerimizden gelir. Nasıl hocam? İşte gençler, yumurta sperm birleşip bizler oluşuyoruz. E, spermin mitokondrisi kuyruk kısmında kalıyor. E, dolayısıyla yumurtanın mitokondrisi zaten yumurta döllenmeye tamamen katılıyor. Spermin baş kısmı gelip yumurtayı döllüyor. İşte bundan dolayı mitokondriyal D N A'larımızı annelerimizden alıyoruz arkadaşlar. Annemize ait. Efendim geldik plastitlere. Gençler, plastitler bazı bitki hücrelerinde, bazı protistlerde, alg ve öglena gibi e, canlılarda bulunuyor. Bunlar e, e, öncül plastitten köken alıyorlar. Yani proplastit denilen öncül bir plastitten köken alıyorlar. Üç çeşit plastit var. Kloroplast, kromoplast ve lökoplast arkadaşlar. E, bu plastitler e, farklı koşullarda birbirlerine dönüşebilme yeteneğine sahipler. İşte efendim kloroplast kromoplasta dönüşebiliyor. İşte ne oluyor? Yeşil yapraklar sonbaharda sararıyorlar arkadaşlar. E, ya da efendim lökoplast e, kloroplasta dönüşüyor. İşte patates ışık aldığında ne yapıyor? Yeşeriyor. Lökoplast kloroplasta dönüşüyor. Ya da efendim yeşil bir domates ışık aldığında e, kızarıyor. Yani kloroplast yine kromoplasta dönüşüyor. Gençler, plastitlerin tüm çeşitleri çift katlı zara sahiptir diyoruz. Kloroplast ile devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi gençler, kloroplast da aynı mitokondri gibi çift katlı zara sahiptir. Fotosentez yapan ökaryot canlılarda bulunur. İşte bazı protistlerde ve bitkilerde. Peki hemen burada şunu söylemek isterim. Tüm bitkilerde kloroplast var mıdır? Hayır arkadaşlar. Tam parazit olan cin saçı gibi bitkilerde ne yoktur? Kloroplast yoktur. O zaman ne diyoruz? Bitkilerde kloroplast vardır ancak her bitkide olmak zorunda değil arkadaşlar. Peki gençler, e, kloroplast içerisinde klorofil dediğimiz bir pigment var. Şimdi klorofil dediğimiz pigmenti biz hep yeşil deriz. E, neden yeşil görünür ya da neden bitkiye klorofil yeşil renk, renk verir? Arkadaşlar, klorofil yeşil ışığı yansıtır. Yeşil ışığı yansıttığı için klorofilin olduğu yerler yeşil renkte görülür gençler.
Bitkilerin e, yaprak, otsu gövde, olgunlaşmamış meyvelerinde kloroplast vardır. Odunsu gövdede ve kökte kloroplast bulunmaz. Yani evet, bitkide kloroplast bulunur diyoruz çoğu bitkide. Ancak bitkinin her e, efendim hücresinde, efendim her dokusunda kloroplast bulunmak zorunda değil gençler. Kloroplasta e, ne yapıyor kloroplastın görevine? Kloroplast fotosentez yapıyor arkadaşlar. Fotosentezde ne oluyor? Atmosferden karbondioksit alınıyor. Efendim bulunduğu ortamdan su alıyor. Klorofil ışığı soğuruyor, absorbe ediyor ve arkadaşlar elektronunu kaybederek fotosentez tepkimeleri başlıyor. Ne oluşuyor sonunda? Besin oluşuyor ve e, hidrojen kaynağı olarak su kullanıldığı için doğaya oksijen veriliyor. İşte fotosentez dediğimiz olay ökaryot hücrelerde nerede gerçekleşiyor? Kloroplastta. Peki hocam prokaryot hücre fotosentez yapabilir mi? Yapar arkadaşlar. Prokaryot hücrelerde yine klorofil var. Ancak klorofil nerede? Hücre zarında arkadaşlar, hücre zarında bulunuyor. Ee, efendim oradaki klorofil aracılığıyla yine fotosentez olayı gerçekleşebiliyor. Dedik ki e, tüm plastitler çift katlı zara sahiptir ki kloroplastta çift katlı zar bulunur. Yapısına bakalım. Arkadaşlar bakın, bir dış zarımız var, bir de iç zarımız var. Bir de tilakoid zar sistemi dediğimiz üçüncü bir zar sistemi var kloroplastta. Arkadaşlar bu tilakoid zarlar böyle yassı disk şeklinde kıvrıla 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 grana dediğimiz yapıyı oluştururlar arkadaşlar. Bir disk grana. Bu granalar üst üste dizilerek granum dediğimiz yapıyı oluştururlar. Gençler granumda ne var? Granumda elektron taşıma sistem elemanları E T S, efendim A T P sentaz enzimi var ve klorofil burada bulunuyor arkadaşlar. Peki stroma dediğimiz sıvı kısımda, yani e, kloroplastın iç kısmından bahsediyoruz. Sıvı kısmından bahsediyoruz. Burada ne var? Stromada halkasal bir D N A var gençler. Bakın aynı mitokondride olduğu gibi kloroplastın da kendine ait D N A'sı var ama halkasal yapıda. Ne var arkadaşlar? Yine burada ribozom var, R N A çeşitleri var ve enzim var arkadaşlar. O zaman aynı mitokondride olduğu gibi kloroplast da ne yapar arkadaşlar? Çekirdek kontrolünde, ihtiyaç durumunda kendini eşleyebilir diyoruz.
Efendim, ee, ikiye bölünerek çoğalır, kendini eşler dedik. Devam ediyoruz. Mitokondri ve kloroplast organellerinin bakteri kökenli olduğunu gösteren özellikler nelerdir? Arkadaşlar biz bunu e, önceden anlatıyorduk. Şu anda hani çok ayrıntıya girmiyoruz bu konuyla ilgili. Endosimbiyozis diyoruz. Yani işte mitokondri ve kloroplast organelleri bakteri kökenli olduğunu bilim insanları araştırmışlar ve böyle bir hipotez öne sürmüşler. Endosimbiyozis diyoruz buna da. Peki nasıl hocam, nasıl kanıtlar var? Elimizdeki veriler neler derseniz. Şimdi gençler şöyle söyleyelim. Bakın mitokondrinin de kloroplastın da ve bakterinin de kendine ait halkasal D N A'ları var. Yani mitokondri kloroplast organellerinin bakteri kökenli olduğunu gösteren birinci özelliğimiz halkasal bir D N A'ya sahip olmaları. Aynı zamanda arkadaşlar bakterilerin D N A'larında da efendim mitokondri ve e, kloroplastın D N A'sında da histon proteini yok. Yani bunların D N A'larında ne yok arkadaşlar? Histon proteini yok, protein bulunmaması. Efendim başka gençler bu e, mitokondrinin, kloroplastın ve bakterinin ribozomu var. Ancak bu ribozom ökaryot bir hücredeki ribozomdan daha küçük yapıda. Yani hemen hemen aynı boyutta, aynı boyutta ve küçük nelerinin olması? Ribozomlarının olması arkadaşlar. Hemen hemen aynı boyutta neleri var bunların? Ribozomları var arkadaşlar. Ee, ve bu ribozom, tekrarlıyorum, ee, ökaryot hücre ribozomundan daha küçük yapıda diyoruz. O zaman mitokondri kloroplast organellerinin bakteri kökenli olduğunu e, nasıl kanıtlarız? Neyle kanıt gösterebiliriz? Halkasal D N A'larının olması, efendim D N A'larında histon dediğimiz proteinin olmaması, yani D N A'larının çıplak olması, efendim bunların ribozomlarının e, hemen hemen aynı boyutta ve ökaryot hücrenin ribozomundan daha küçük olmasıdır arkadaşlar. Evet, geldik diğer plastitimize. Bunun adı da kromoplast gençler. Kromoplastta karotenoid pigmentler bulunuyor. Peki karotenoid pigment nedir? Arkadaşlar karotenoid pigment bitkiye sarı, kırmızı, turuncu renklerini veren e, pigmentler içerir. Genel anlamda bunlara karotenoid pigment denir. Aynı zamanda yardımcı pigment olarak da geçerler. Peki Ee, hocam işte bu pigmentler de aynı klorofil gibi efendim ışığı soğuruyor mu? Elektron fırlatma yeteneğine sahip mi? Arkadaşlar e, karotenoid pigmentler Soğurdukları ışığı klorofile gönderiyorlar. Çünkü onlarda elektron fırlatma gibi bir durum yok. Efendim ne yapıyorlar başka? Ee, güneşin zararlı ışınlarından klorofili koruyorlar. İşte bu özelliklerinden dolayı bu pigmentlere karotenoid pigment deniyor. O zaman karotenoid pigmentler sadece kloroplastta değil aslında, özür diliyorum. Sadece kromoplasta değil, kloroplastta da bulunuyor arkadaşlar. Bitkilerin taç yapraklarında, meyvelerinde, kök ve gövdelerinde bulunuyor bu pigmentler arkadaşlar. Aynı zamanda hani bunlar bitkiye böyle çok güzel değişik renkler kazandırdıkları için bitkinin daha cazibeli olmasını sağlıyorlar. E bu neyi sağlıyor gençler? Böceklerin ilgisini çekiyor bu farklı renkler, efendim farklı kokular. Böceğin ilgisini çekiyor ve böylece tozlaşma kolaylaşıyor arkadaşlar. Ksantofil dediğimiz pigment sarı renkli, işte limonda, ayvada, muzda bulunuyor. Likopen pigmenti kırmızı renkli, domates ve kırmızı biberde bulunuyor. Kırmızı olanlarda var. Karoten turuncu, havuçta bulunuyor ve A vitamini öncülü arkadaşlar. Antioksidan etki gösteren e, çeşitleri var. İşte hani kırmızı biber tüketin diyor doktorlar. Efendim e, kırmızı meyve sebze tüketin, antioksidan özellikle diyor çünkü. E, ve bu pigmentler birbirlerine dönüşebilme yeteneğine sahipler. Efendim lökoplast, yani renksiz plastitten bahsedeceğiz arkadaşlar. Şimdi bunda pigment yok arkadaşlar. Pigment içermeyen bir plastittir lökoplast. Ee, bitkilerin kök, gövde, tohum, yumru gibi kısımlarında bulunur. Glikozu nişastaya çevirip depo eder arkadaşlar. Ee, bitkilerde İşte karbonhidrat, protein ve yağ depolayan e, lökoplastlar da vardır. Yani sadece nişasta depo etmez. Efendim yağ da depo edebilir, protein de depo edebilir. Artık bitkinin türüne göre o durum değişir arkadaşlar. Uzun süre ışığa maruz kaldıklarında kloroplasta dönüşebilirler. Şimdi gençler plastitleri toparlayacak olursak efendim kloroplastta fotosentez olayı gerçekleşiyor. Şimdi fotosentezde e, ne üretiliyor arkadaşlar? Besin üretiliyor, doğaya oksijen veriliyor. Efendim bunu ben mitokondri ile e, kıyaslayacak olursam bakın mitokondride oksijenli solunum tepkimeleri gerçekleşiyor. Kloroplastta fotosentez gerçekleşiyor. Mitokondride E T S var. Efendim kloroplastta da E T S var. Mitokondride oksidatif fosforilasyon ile ve substrat düzeyinde fosforilasyon ile A T P üretiliyor. Kloroplastta fotofosforilasyon ile A T P üretiliyor. Yani ışık aracılığıyla. Mitokondride kimyasal bağ enerjisi Özür dilerim, organik e, molekülde bulunan enerji, yani o molekülün yapısında saklı kalan enerji A T P'ye dönüşüyor. E, kloroplastta ışık enerjisi kimyasal bağ enerjisine dönüşüyor. Mitokondride üretilen A T P hücredeki metabolik faaliyetlerde kullanılır iken kloroplastta üretilen A T P yine kloroplastta tüketiliyor. Fotosentezin ışığa bağımlı evresinde A T P üretiliyor. Işıktan bağımsız evresinde üretilen A T P tüketiliyor. Yani kloroplastta üretilen A T P sitoplazmaya geçip de efendim haydi buradaki organeller bu A T P'yi kullanın gibi bir durum söz konusu olmuyor. Kloroplast kendi A T P'sini üretiyor ve kendisi tüketiyor. Kimseye dokunmuyor burada arkadaşlar. Her ikisi de çift katlı zara sahip. Her ikisinde de halkasal D N A var. Her ikisinin kendine ait ribozomu var arkadaşlar. Her ikisi de çekirdek kontrolünde kendini eşleyebilme özelliğine sahiptir arkadaşlar. Genç bir bitki hücresinde kloroplast faaliyetinin arttığını hangilerine bakarak anlayabilir? Şimdi kloroplastta besin sentezleniyordu değil mi arkadaşlar? E o zaman bitkide besin sentezleniyorsa, daha doğrusu kloroplast faaliyeti arttıysa besin sentezinin de artması lazım. Yani bitkinin kilo alması gerekiyor değil mi gençler? Kuru ağırlığının artışı bitkinin kloroplast faaliyetinin arttığını kanıtlar. Koful büyüklüğüyle alakamız yok arkadaşlar. İşte koful büyüklüğü madde depolayınca da artabilir. Bitki yaşlanınca da artar. Efendim e, ne bileyim hücre içerisine su girer. Su aldıkça koful büyüklüğü artar. Birim zamanda tükettiği oksijen miktarı e, bu arkadaşlar mitokondri faaliyetinin arttığını gösterir. Dolayısıyla cevabımız yalnız birdir gençler.